Aa geliyorlar. Aa geldiler. Anne beni yiyecekler.
Avluya bir tane atlama, atlama. Atlama yok, atlama yok. Atlamayacaksın. Hayır, hayır, atlamayacaksın. Pis oluyor, pis, pis.
Otur, otur, otur.
Tamam. Tamam Sevi, oturun, oturun, buraya oturun bak.
Bak ne vereceğim.
Otur, otur, sen de otur.
Otur.
Sen de otur, sakinleş hadi. Hadi otur da bak, otur, otur.
Hadi otur. Otur, bekle, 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 bekle.
Bile otur, bile otur ha. Sakinleşsinler öyle. Ha öyle sakinleştir onları.
Yakala. Aferin. Luna otur. Aferin. Otur diyorsun Luna'ya.
Akşam seninle yapabildim. Sıcak da oldu bugün de.
Luna otur. Blue bekle.
Yaptım da bir an dikemedim şeyler yerini.
Yakala. Blue anne dur izin ver.
Oy.
<laughs> Blue şey Luna yakala. Luna yakala.
Saat kaç oldu ki? Yedide mi çıktı?
Yedi ya. Otur. Bak bak Blue'ya bak, oturuyor artık. Blue, Luna otur. Blue otur.
Sen de otur, otur, otur oğlum otur, otur.
Otur. Otur.
Otur, mama vereceksen otur.
Otur.
Aferin, aferin.
Blue yakala. Yakala.
Ya benim tavuklarımın kapısını örteyim de gelin bak.
Aferin. Luna otur. Otur. Luna otur. Otur.
Luna otur.
Luna otur.
Bak, bak şimdi. Oturdu, oturdu, oturdu.
Pati ver kızım. Al. <laughs>
<laughs> Oturdu, Luna oturdu.
Hediye. Luna bekle. Luna yakala. Blue otur bakayım. Otur. Tamam açacağım ama sakin. Sakin. Hayır atlama. Otur. Otur.
Buraya yer yaptım da oraya koyacağız. Sonra aklıma geldi.
Otur. Otur. Otur Blue. Otur. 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 Bekle. Yakala. Aferin. Hayır. Luna otur. Otur Luna. Luna. Otur. Hayır Blue. Hayır. Hayır. Atlayana yok. Otur. Otur. Otur Blue. Aferin oğluma. Luna otur. Otur. Otur Luna. Luna otur. Aferin kızıma. Şapşik suratlı seni. Pati ver. Blue. Aferin oğluma. Luna pati ver. Aferin Luna'ya. <laughs> Çift pati vereyim.
Pati ver. Pati. Ah, tamam Vega. Luna pati ver. Aferin Luna'ya. Sana da vereyim mi Vega? Konuş kızım. Konuş Vega. Konuş. Konuş. Aferin kızıma. Otur. Yukarı çık. Blue. Otur. Yakala. <laughs> Luna. Konuş. Sen konuşmayı biliyor musun? Pati ver. Pati ver. Luna. Pati ver. Pati. Al al hadi al. Bitti.